Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Amerika'da yaklaşık otuz yıldır yayında olan The National sitesi çok çarpıcı bir analize imza attı. Kylie Mizokami tarafından kaleme alınan yazıda Mehmetçik için övgü dolu ifadeler kullanıldı. Yazıdaki dikkat çeken bazı bölümler şu şekilde. Ankara iki bin on altıda başarısız darbe girişimi sonrasında ordusunu tekrar tekrar tasfiye ederek zayıflattı ancak hala çok güçlüler. İki kıtada yer alan Türkiye, Avrupa veya Asya'daki en güçlü silahlı kuvvetlerden birine sahip. dört yüz binden fazla güçlü silahlı kuvvetleri var. Kara, hava ve denizin yanı sıra özel kuvvetler kolordusu var ve doğrudan Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı. Türk Hava Kuvvetleri yaklaşık üç yüz F on altı savaş şahininden oluşan bölgedeki en güçlü kuvvetlerden birisidir. Ayrıca Türk donanması bir düzineden fazla denizaltı ve deniz piyade tugayı ile Doğu Akdeniz'in en büyüklerinden biridir. Türk ordusunun teçhizatının çoğu yabancı ancak ülke şu anda askeri sanayi üssünü kuruyor. Türkiye tanklar, roketler ve füzeler geliştiriyor ve yabancı savunma sanayiyle bağlarını koparıyor. Türkiye F otuz beşin üretim ortaklarındandı. Hatta Türkiye şimdi kendi savaş uçağını geliştiriyor ifadeleri kullanıldı.